Merhaba arkadaşlar. İyi günler, sağlıklı günler, mutlu günler diyoruz. Evet, iyi misiniz? İnşallah çok iyi olun. Rabbim hepimizin gönlündeki muradını versin. İyilikle, güzellikle, sevdiklerimizle sağlıklı, sıhhatli bir ömür nasip etsin diyelim. Şimdi bugün aklımdaki kişi yine arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerin yazdığından derleyerek, yoğunluğa göre çevirerek bakmaya çalışıyorum. İnşallah hepinize bir şekilde yardımcı olabiliyorumdur. Şimdi sizin sorularınızdan yola çıkarak şöyle soracağım bugün arkadaşlar. Aklımdaki kişi gelecekle ilgili planlarının arasında ben var mıyım? Neresindeyim? Varsam. Aklımdaki kişi gelecekle ilgili planlarının arasında ben var mıyım? Varsam neresindeyim? Öğrenelim. Kim için soruyoruz arkadaşlar? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak. Aklımdaki kişi gelecekle ilgili planların arasında ben var mıyım? Eğer varsam neresindeyim? Bir öğrenelim bakalım. Evet. Evet, evet. Evet arkadaşlar. Bir kere öncelikle şu an aklınızdaki kişi çok kederli. Hani kendi içinde yaşadığı, çevresinden gelen sanki üst üste ve bu kederinin, bu sıkıntısının, bu içindeki mutsuzluğun da kendi bencilliği olduğunun farkında. Farkında. Ve sizden ayrı olduğu için de kolektifte akıldaki kişiler, hep söylüyorum. Hep baktığımız zaten akıldaki kişiler. Üçüncü kişiye sokan da akıldaki kişi. Ex-partner de akıldaki kişi. Akıldaki kişi de akıldaki kişi. Ayrı olanlar var arkadaşlar. Bir arada olanlar var. Lütfen kendinize göre alın. Uyanları alın. Uymayanları her zaman söylüyorum, evrene iade edin. Şimdi bu kişi mutsuz, Resmen matem havasında ve tabii ki çevresindeki faktörler de var ama bencilliği yüzünden sizden ayrı kaldığı, iletişimsiz kaldığı, netleşemediği için. Diyor ki hep böyle kader kader işte dur bakalım, dur bakalım. Teyzem böyle bir hikaye anlatırdı. Dur bakalım, dur bakalım diye diye neler olmuş işte çocuk suya düşmüş, boğulmuş. Dur bakalım boğulacak mı bilmem ne. Tam hatırlayamadım. Şimdi bu da işte dur bakalım, dur bakalım. Kaderimse gelir, kaderde varsa buluşuruz, kaderde varsa evleniriz, kaderde varsa barışırız gibi gibi hep ertelemiş, hep zamana bırakmış ve maalesef ki şu an birlikte olduğunuz akıldaki kişiler bile varsa hep böyle ertelemiş sizinle ilgili bazı şeyleri. Duyacağınız güzel bir cümle, edeceği bir teklif gibi gibi. Kendinize göre alın lütfen. Çok kendini seven bir kişi. Hepimiz tabii ki kendimizi severiz. Kendiyle barışık olması ayrı bir kişinin. Bu kadar benim dediğim olsun. Yani ben her şeyi ben bilirim. Canım nasıl isterse karşımdaki ister incinsin, ister üzülsün. Benim diyen maalesef ki bir kişi. İstese sizin sorumluluğunuzu çok âlâ alabilecek, çok güzel ilişkiyi yönetebilecek bir kişi. Fakat o kadar yüksek egosu var ki en ufak bir eleştiri, en ufak onun dediğinin dışında, onun hamurunun dışındaki bir durumu kabul etmiyor. Şimdi hep size bir teklif, hep sizin işte gönlünüzü alma, ilişki durumunuza göre alın diyorum ya. Bir aradaysanız bile işte kırıyorum, benden şunu duymak istiyor, söyleyeyim. Ayrısınız, arayayım. Bir teklif bekliyorsunuz, edeyim gibi gibi. Hep bu düşünceler var. Aşk da var arkadaşlar. Aşk da dibine kadar var. Ama arkasından anlaşamıyoruz biz, tartışıyoruz deyip kendini çeken, bu ilişkinizin, bu duyguların çok devam edeceğine inanmayan, karamsar, içine kapanan, yani yalnız da arkadaşlar şu an, şimdi akıldaki kişiler diyorum ya, üçüncü kişi sokanlar, ex partner, çeşit çeşit akıldaki kişi var. Şu an aklınızdaki kişinin, bu kolektife dahil olan, bunu dinleyen akıldaki kişiler yalnız, hayatında kimse de yok. Ve burada seven bir kişi görüyorum. Eril veya dişil aklınızdaki kişi. Seven bir kişi Fakat hep erteleyen, hep kötü şeyleri, işte şöyle dedi böyle oldu, zamanında böyle oldu, bu bundan oldu diyen bir kişi. Çok gelgitleri var. Ciddi söylüyorum arkadaşlar, bu yardım alsa yeridir yani psikolojik. Böyle bir kişi. Evet. İlerideki planların arasında ben var mıyım? Varsam neresindeyiz dedik. Şimdi burada zaten sizden başka birisi yok. Zaten olamaz arkadaşlar. Yani sizle bile, çünkü sizi beğeniyor, sizi seviyor ama sizle bile olduramıyor ki kaldı başkasıyla oldurabilsin. İlerideki planların arasında hala sizinle ciddi adımlar atmak, ilişkiyi büyütmek, gönlünüzü almak, bu dünyayı, dünyasını sizinle tamamlamak var. Var da hep de ertelemek var. Hep de ertelemek var. Yani gerçekten tezat, yani buna ben bakıyorum ve ben bile anlamlandıramıyorum yani bu düşüncesini. Çünkü şu an bunu görüyorum. Seven bir kişi, mutsuz bir kişi ama bir o kadar egolu, bir o kadar kararsız ve hep negatif düşünen bir kişi. Pes. Evet, devam edelim arkadaşlar. Aklımdaki kişi, ilerideki planların arasında ben var mıyım? Var isem neresindeyim bu planlarının dedik. Ama bir varış, bir netlik alamıyoruz. Evet, düşünce var, duygu var ama eylem yok. Burada da gene buyurun arkadaşlar. Seninle köklenmek, hayatımda sen ol istiyorum. Yani temeli sağlam bir ilişki istiyorum diyor ama üzüyor ve üzülüyor. Çok enteresan. Gerçekten <laughs> beni bile sinirlendirdi diyorum ya, yardım alsın yani. Evet, üzülüyor, üzüyor. Yüreği sızlıyor. Sizi de oldukça merak ediyor. Diyor ki işte bu seferki konuşmamdan, bu seferki belirsizliğimden ya da bu seferki işte kalbini kırdığım olaydan dolayı aklınızdaki kişi kolektifte çeşit çeşit. Acaba gerçekten beni tamamen siller mi? Birini hayatına sokar mı? Yok yok, sokmaz ama oldu da çıktı. Acaba şu an nasıl bir duygu içinde diye sizinle ilgili acaba acaba deyip duruyor arkadaşlar.
Yan yanaysanız bile size soramıyor. İşte böyle yaptım, acaba hala bana kırgın mı? Üzülüyor mu? Bir şey düşünüyor mu? Çok enteresan. Evet, aklımdaki kişi ilerideki planların arasında ben var mıyım? Varsam neresindeyim dedim. Bunları söyledim. Peki senden bir tane daha duygularınla ilgili son bugün için bir kart alıyoruz ve bitiriyoruz. Silmek geldi. Birini silmek için aceleci olma, açık ol, adil ol ve onlara bir şans ver dedi. Aklınızdaki kişiye söylüyor bunu. Daha ne desin arkadaşlar kart? Yani böyle bencil, böyle düşüncesiz, hakkınızda hayırlısı. Sizi seviyorum.